Hepinize merhaba. Top Eleven oynuyoruz. İsim gibi tam böyle olsun. Tam o da böyle olsun. Şehir Ankara. Ankara olmasın ya. Arkadaşlar, kendime İzmir takımı yaptım. Logomu da böyle yaptım. Tamamdır. Bu oyun İngilizce değil ki. Türkçesi yok mu ya Türkçe? Tamam. Bu ilk sefer oynayalım. Böyle taktiksel çok seviyorum. Fanatik değilim abi. E hayır. Değiştireceğiz zannettim. Fanatiğe bastım. İnsan böyle ya. Fanatik değilim de. Tamam. Abi futbolcular uyur mu? Futbolcular olmasın ya. Gerçek futbolcular yapalım. Niye böyle bir şey yapıyoruz? Ya, bilmiyorum. Simya bekle. Tamam, oynayalım. Bunları alırız. Evet. Tamam. Ne oluyor? Abi sadece maçı izleyecek miyiz cidden? Yok. Gol falan olursa galiba izliyoruz. Ya maçı izleyeceksek abi yani hiçbir anlamı yok ki. Çok saçma. Abi işte sadece pozisyonları gösterecekse ben bu oyunu seri meri yapmam abi. İmkanı yok. Yani hayır, ben bunu video çekerim. Başkası çekmem. Atlarını golü. Abi bildirim sesini gol mü yaparım? Böyle ne sesi gelir ona ya? Dıt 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 böyle. De böyle mi yaptınız gol sesini ya? Ben bu oyunu çekmeyeceğim abi ya. Bırak. Arkadaşlar bu arada şey işte hakkında kısmında en sevdiğim, yani oynadığım, dünden itibaren oynadığım oyunları sıraladım. Bakabilirsiniz. Ama şu an baktığınızda 4 tane oyun olması gerekiyordu. 5. Belki 6 da olabilir, bilmiyorum. Neyse, hepinize görüşürüz. Bay bay.